Prekazi. Tanju içeride pozisyon arıyor. Kale boş ve gol! Kale boş ve gol! Uğur'dan! Karşılaşmanın yetmiş altıncı dakikası gol!
İlyas, solunda Mirsat. Top hala İlyas'ta. İlyas. Aykan Köseoğlu bir serbest atışa hükmediyor. Büyük bir ihtimalle Prekazi kullanacak atışı.
E ben topu tamam koydum yerinde. İlyas geldi, o da vurmak istedi. Onu ben Cüneyt'e söyledim, ben vuracağım. Düşünebilirsin o an e, on sekiz metre yaklaşık vardı. O barajı, Eskişehir hepsi uzun boylu. Bir de kaleci Zala uzun boylu. Ve keşke Türkiye'de olsaydı dokuz metre kurallara göre. Hatırlamam ki hiçbir zaman ki olmadı dokuz metre on beş on beş yok. altı yedi metre.
Galatasaraylı futbolcular uzaklığın dokuz metre on beş santimetrede olmadığını işaret ediyorlar. Prekazi geliyor, onun vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika on dokuz, Galatasaray Prekazi'nin attığı golle Eskişehirspor karşısında bir sıfır önde. Ve işte
Erhan. Faul. Prekazi sarı kartı görüyor. Galatasaraylı oyuncuların itirazlarıyla hiçbir sonuç alamayacakları o kadar kesin ki.
Galatasaraylı futbolcuların sevinci, teknik heyetin sevinci.
O an topa nasıl ben vurdum? O an top hala girmeden, gol olmadan ben gol gördüm. Biliyorum çünkü topa o an öyle vurdum ki e, benim sol ayak tabii ki onu her zaman biliyorum. Her zaman ben biliyorum ne zaman gol olur. Free kick'ten her zaman hiç görmeden bakmadan. Ve o kadar ya o an tabii ki şanslı bir de normal. O an süper topa vurdum ve topu nasıl vurdu? Ben zaten o barajı geçti. Ben hemen koştum gol. Top hala girmeden. Onu seyrediyor. Yüz kere seyrettim. Aynı. Ne şimdi konuştum öyle.
Prekazi geliyor, onun vuruşunda top ağlara gidiyor. Taraftarların sevinci ve pozisyon tekrar ekranlarda.
İsmail var. Çok güzel yere Muhammed. Hadi Muhammed ortaya. Atak yapamıyor Tanju çünkü düşürülüyor. Adeta tutuyor onu. Ve Galatasaray bir serbest vuruş daha kazanıyor. Tanju'yu nasıl durduracaklarını kelimenin doğrusunu söylemek gerekirse bulamıyor Monaco savunması. Aman Tanju, itiraza gerek yok. Sakin olmak lazım.
Rakip sahanın tam ortası, topun arkasında yine Prekazi. Ceza sahasında Uğur, Tanju, Prekazi vuruyor ve gol, ve gol, ve gol, ve gol! İşte gol, işte gol! Bravo Prekazi, bravo Prekazi! Galatasaray bir, Monaco sıfır. Muhteşem bir gol, muhteşem bir vuruş. Gol, gol, gol! İşte gol bu. Ne kadar sevinseniz, hakkınız, sizin hakkınız değerli seyirciler. Muhteşem bir sevinç. Galatasaray Prekazi'nin muhteşem golüyle Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası çeyrek final rövanşında Monaco önünde bir sıfır önde.
Ben kaleye bakıyorum, baraja bakıyorum, Cevat'a bakıyorum. Cevat öyle bir yere geldi ki Ahmet'e döndüm. Ahmet şimdi vurursa gol olur dedim. Ve Cevat geldi topa. Vurdu. Vurdu yani.
Muhammed'in Muhammed'e faul yaptılar. Ben topu koydum tam yerinde. Muhammed diyor, vuramayacak mısın bu, buraya? Vuracağım Muhammed ne olacak ki? Vurdum.
Ama yani o an Ahmet'e döndüm ki yani yardımcılarımla o atmosferdeki konuşma iletişimi çok fazla değildir. Ahmet şimdi vurursa gol oluyor dedim. Vurdu yani vurmadı.
Hatırlıyorum maçtan sonra eşim bir de bugüne kadar inanamıyor. <laughs> Kendi demiş ki zaten orada dildik buradan ki vuracak o manyak mıdır? O, o uzaktan vuracak topu. Ne zaman güveniyorsun kendine olur. Öyle hayat boyunca vuramayacağım öyle topu. Garanti. Çünkü o top öyle gitti ki roket gibi gitti. Bir metre fazla bile yoktu. Çim sahanın üstünde. Öyle roket gibi gitti. Tam o köşede nerede kaleci ama o geç kaldı. Barajı yaparken iki kişi barajı yaptı. İnanmadı. O da herhalde inanmamış ki ben orada vuracağım.
Rakip sahanın tam ortası, topun arkasında yine Prekazi. Prekazi vuruyor ve gol, ve gol, ve gol, ve gol! İşte gol, işte gol! Bravo Prekazi, bravo Prekazi!